Evet arkadaşlar, tekrardan merhaba. Biliyorsunuz malum tercih dönemindeyiz. Öğrenciler sürekli bilgi alışverişinde. Ben de bu dönemde mezun olduğum okul ve bölüm hakkında sizleri bilgilendirmek için bu videoyu çekmeye karar verdim. Bu videoda da soru cevap üzerinden gitmek istiyorum. Dilerseniz şimdi videoya geçelim. İlk soru, neden matematik? E şunu söylemeyeceğim tabii ki. Ben küçüklükten beri matematik öğretmeni olmak istiyordum. Matematik seçmek istiyordum. Matematik okumak istiyordum. Hayır arkadaşlar, böyle bir şey yok. Evet, ben öğrencilik hayatım boyunca gerçekten matematikle haşır neşirdim. Çok severdim. Zaten bir masaya oturduğumda direkt çalıştığım iki ders vardı. Matematik, Türkçe. Matematik seçmeye şöyle karar verdim. Ben ilk senemde kazanamadım. Daha doğrusu şehir dışında istemediğim bölümler oluyordu. O yüzden gitmek istemedim. Bir sene daha hazırlandım. Yani buradan mezunlara sesleniyorum. Arkadaşlar, mezun olmak hayatınızın sonu değil. Eğer gerçekten istediğiniz bir bölümde okumak istiyorsanız bir senenizi feda edebilirsiniz. Emin olun bu zarar değil, zarardan çok yararınız olacaktır. Mezun senemde Bakırköy'deki Fen Bilimleri Dershanesi'ne gittim. Dershaneden genel olarak memnundum. Ama asıl memnun olduğum kişi matematik öğretmenimdi. Mustafa Ergün. Çok seviyordum kendisini. Gerek anlatımını, gerek tarzını, gerek bilgisini, çok donanımlı bir öğretmendi. Şu an hatta Nişantaşı'nda bir ofis olması lazım. Bilgilerini bulursam açıklama kısmını bırakırım. Dilerseniz bakabilirsiniz. Bu sayesinde matematiğe olan bakış açım biraz daha genişledi. Daha çok sevmeye başladım. Tercih döneminde de kendisinden yardım aldım. Matematik bölümünü düşünebileceğimi söyledi. Tercihlerimi zaten matematik ağırlıklı yaptım. Ama Marmara Üniversitesi'nin matematik bölümü gelmiyordu. Çünkü onun sıralaması otuz binlerdeydi. Benim o seneki sıralamam da yetmiş bin civarıydı. O yüzden hiç yazmadım. Tam tercihlerimi onaylatmaya gidecekken arkadaşım aradı ve Marmara Üniversitesi Matematik Bölümünde ikinci öğretim olduğunu söyledi. Tercihlerimi yazdım ama şöyle bir şey var. Yine aramda on bin kişi vardı. Gelmeyeceğini düşünerek ben yine de yazdım. Sonuçlar açıklandığında ben <laughs> her zaman gibi sonuçlarıma bakamadım. Arkadaşım beni arayıp bilgilendirdi. Hatta <laughs> o sabah uyuyordum, bana sinirlendi. Bu ne gamsızlıktır diye. Evet, Marmara Üniversitesi'ni kazanmıştım. Olmayacak olan olmuştu. Sıralama on bir geriye atmıştı. İmkansız diye bir şey yoktur. Sizin kaderinizde, kısmetinizde bir yer varsa olmaz dediğiniz şey olur. Aynı bu örnekte olduğu gibi. Siz yazın, gönlünüzden geçirin. Hakkınızda hayırlısı neyse o olacaktır, emin olun. Evet, Marmara Üniversitesi'ne girmiştim. Hatta beni uyaran arkadaşımla birlikte aynı bölümü kazanmıştık. Bu da benim için çok iyi olmuştu. Çünkü bilmediğiniz ortama giriyorsunuz sonuçta. En azından bildiğiniz bir arkadaşınıza gitmek daha keyifli. Ve bunun yanında şöyle bir güzellik vardı. Dershanedeki Mustafa Hocam da Marmara Matematik mezunuydu. Hatta Mustafa Hocam'ın dönemindeki sınıf arkadaşı <laughs> Ünsal Hoca. O da benim Cebir hocamdı. Gerçekten kendisini de dört sene boyunca en az Mustafa Hocam kadar çok sevdim. Şu anda da zaten bölümden üç hoca ismi söylesem direkt söyleyeceğim isim Ünsal Tekir olacaktır. Böylece Marmara Matematik serüveni başlamış oldu. Arkadaşlar, eğer bu videoyu izleyenler arasında Marmara Matematik bölümü düşünenler varsa Şimdi sakin olun ve videonuzun sesini sonuna kadar açın. Çünkü tüm söyleyeceklerim kurgu değil, hepsi gerçek. İlk derste yaşanan bir olayı anlatarak genel olarak nelerden bahsedeceğim hakkında bir ipucu verebilirim. Evet arkadaşlar, ilk derse gittik. Kocaman bir amfimiz vardı. Gerçekten Marmara Üniversitesi kampüs ortamı olarak çok iyi diyebilirim. İlk derse gittiğimizde dersin hocası o zamanki bölüm başkanımız sevgili Ahmet Dernek'ti. Bölümde çoğu hocamız zaten profesördü. Hayatımda hiç o kadar yaşlı hoca görmediğim için ilk bir şok oldum. Derse geldi ve söylediği ilk cümle şu oldu. Arkadaşlar lütfen hemen ailelerinizi arayın. Size en az beş yıl beklememeleri gerektiğini söyleyin. Evet, yanlış duymadınız, tam beş yıldan bahsetmiş. Halbuki bizim bölümümüz dört yıldı. O gün aslında bu cümleyle bize nelerin beklediği hakkında kocaman bir ipucu vermişti. Ama biz anlamadık. Evet, az önce de bahsettiğim gibi bölümüm ikinci öğretimdi. İlk sene derslerim genelde üçte başlıyordu. Çünkü seçmeli derslerimiz de vardı. İşte inkılap gibi, edebiyat gibi. Ama bitişi gerçekten geç oluyordu. Son dersimiz yaklaşık dokuz buçukta bitiyordu. Benim bir buçuk saatte yolum olduğu için eve gelmem on bir on bir buçuğu buluyordu ve <laughs> o seneye kadar hiç o saatte eve gelmemiştim. Ee, ilk gelmeye başladığımda babamın tepkisi dedi ki Esma hayırdır? <laughs> Dedim ki baba ikinci öğretim yani üniversite, ben mecburum bu saatte gelmeye falan. Meğerse babam tercihlerde yazan Marmara Üniversitesi Matematik Bölümü parantez içinde İ Ö'yü İngilizce öğretim olarak <laughs> algılamış. Hatta şey demiş ya bilseydim yazdırmazdım falan. İşte arkadaşlar burada kısmetiniz önüne geçemediğinizi anlıyorsunuz. Eğer siz bir şey yaşayacaksanız onu bir şekilde yaşıyorsunuz. Evet, bölüm dersleri nasıldı? Arkadaşlar lütfen burayı gerçekten çok dikkatli izleyin. Ben bölümü seçerken şunu düşünerek seçtim. Lisede matematiğim iyiydi. Yani üniversitede zaten ne kadar farklı olabilir ki?
Yanıldım Allah'ım, ah yanıldım.
Cümlemi her sınav döneminde her derse girdiğimde bir kere daha yutmuş oldum. Lisede gördüğünüz matematikle alakası yok. Tabii ki temel bir matematiğiniz olmak zorunda. <laughs> Benim gibi hiç integral çözmeyerek matematik bölümünü seçmeyin. Evet, o sene gerçekten hatırlıyorum, sınavda hiç integral çözmemiştim. Ben bölüme girdiğimde integral bilmiyordum zaten. <laughs> Bölümde öğrendim. Bölümde çoğu dersin zaten soyut. Sizin analitik düşünmenizi istiyorlar, soyut düşünmenizi istiyorlar, bol bol ispat yapabilmenizi istiyorlar. <laughs> Bunların hiçbiri zaten <laughs> bende olmayan özellikler. Sonra neden tüm matematikçiler deli? Etrafınızda matematikçi tanıdığınız varsa normal olduğunu söyleyemezsiniz. <laughs> Bir gün bir öğrencim şey demişti, hocam neden hiçbir matematik öğretmenimiz normal değil? <laughs> Dedim ki neden acaba?
Üçlere karıştık ya. Aa bu nedir ya? Hadi buyur. Dakika bir gol bir Y L Z çıktı karşıma ya. Bütün okul hayatımı yediniz be. Okul hayatım boyunca ben sizi aradım. Sizi arayıp bulamadım ben sizi. Ben böyle olduklarını bilsem bulurdum bunları ama bu... Ben ne bileyim böyle olduklarını ya. Bunların bir de X'leri vardı. X'i hiç bulamadım.
X'i gördün mü? X ne tarafta X? Sarıbaş. X nerede acaba?
Analiz derslerimiz vardı. Analiz bir, analiz iki, analiz üç şeklinde. Ya bunların her birini şu, şu şekilde bahsedeyim. Yani bir sürü soru var. Soru çözümleri yarım sayfadan tutun üç sayfaya kadar sürebiliyor. En sevdiğim dersler diferansiyel denklem dersleriydi. Çünkü denklemler vardı, formüller vardı. O formülleri uyguluyordunuz. Çözümü belki bir buçuk sayfa sürüyordu ama önemli <laughs> değil. Çünkü en azından somut bir şeyle uğraşıyordunuz. Diğer dersler, soyut dersler gerçekten işkenceydi. Ben düşünemiyorum yani soyut düş olmayan bir şeyi zihnimde canlandıramıyorum. Ve ispat yapmayı da sevmiyorum. Başka cebir derslerimiz vardı. Cebir bir, cebir iki. Onlar da gerçekten formüldü. Çoğu dersim zaten formül ve ispat üzerineydi. O yüzden derslerde gerçek manada zorlanıyordum. Bölümden bazı kitaplarımı göstermiştim K P S S videosunda. Merak edenler oradan bakabilir. Şimdi atıyorum beş yüz soru var belki. Sınavda çıkacak olan üç soru, maksimum dört soru. Hangisi geleceğini bilmiyorsun. Bölüm dersleri zaten zor olduğu için tüm dikkatinizi okula vermeniz gerekiyor. Diğer arkadaşlarım bahar şenliklerine giderdi, gezerlerdi. Biz nerede buluşurduk arkadaşlarımızla? Merkez Kütüphanesi. <laughs> Mesela atıyorum bir tane reel analiz dersimiz vardı ya. <laughs> Sonra neden Esma Marmara'ya saydırıyor. Diğer arkadaşlarla mesela konuşuyoruz formasyon dönemimizde. Herkesin reel analiz dersi birinci sınıftan ya da ikinci sınıftan başlıyor ki zor bir ders olduğu için dördüncü sınıfa kadar bir şekilde verebilsin diye. Peki bizim kaçıncı dönemde arkadaşlar? <laughs> Dördüncü sınıf ikinci döneme koymuşlar. Yani amaç şu değil mi? Mezun <laughs> olmasınlar, sürünsünler, işte ölüm yaşlanana kadar burada kalsınlar. Bizim hocalarımızın çoğu profesördü ve belli bir yaşın üstündeydiler. Hatta nümerik hocamız var. Bekliyordum yani tahtada böyle yazarken bir gün tık diye girecek. <laughs> Bir tane Nurettin hocamız vardı. <laughs> Rumuz diyeyim ben ona. Kovalı Nurettin. Evet, derste kovasıyla girerdi. Gerçekten şaka değil arkadaşlar. Kovanın içinde bezi vardı. Bezi sıkardı. Büyük kara tahtayı bezle silerdi. Bunları anlatırken efsane gibi anlatıyorum. Bunların hepsi gerçek. Evet, sınavlar nasıldı? Vize final dönemi nasıl geçiyordu? Size kısacık bir hikaye anlatmak istiyorum. Buradan her şeyi daha açık bir şekilde anlayacaksınız. İlk vize dönemi geldi çattı. Lisedeki matematik sınavımı nasıl çalışıyorsam o şekilde çalıştım. Analiz bir kitabını aldım elime. İçinden o şanslı üç dört soruyu seçtim. Çalıştım ve sınava girdim. Ama o kadar rahatım ki çünkü eminim yani çalıştım. Lisede o şekilde çalışsam sınavdan en az yetmiş seksen alıyordum. Sınavım güzel geçti düşünüyordum. Ta ki sonuçlar açıklanana kadar. Bizim sonuçlarımız bölüm koridorundaki panoda açıklanırdı. Kalabalığı görünce hemen gittim. İsmimin karşısını buldum. Bilin bakalım kaç yazıyordu. Evet arkadaşlar, tam sıfır yazıyordu. Tabii ki sıfır aldığımı düşünmedim. Kesin dedim ki hoca yanlış girmiştir. Hocanın odasına gidecekken arkadaşım beni durdurdu. Dedi ki Esma galiba sıfır almışsın. Çünkü başka birkaç kişinin daha yanında sıfır var. Gerçekten şok olmuştum. Ya inanamıyordum nasıl yani, bir buçuk kağıt vermiştim. Ama sıfır almıştım. Dedim ki Esma sen yandın. Zaten bizim çanımız çok düşüktü. Geçme notu elli olmasına rağmen altmış yetmişi rahat B B, B A gelebiliyordu. Başka bölümlerde böyle değildi. Arkadaşlarımızla konuşuyorduk mesela. Atıyorum seksen almış, C gelmiş, C B gelmiş. Bazı derslerimiz vardı bizim. elli bile alsan neredeyse B B, B A geliyordu. Hatta ilk sene analitik bir dersimizde <laughs> Halil İbrahim Hoca'nın kulakları çınlasın. Analitik bir dersimize yaklaşık iki amfi kadar öğrenci giriyorduk. Bazı derslerin böyle temizleme yılları vardı. Bizim de ikinci sınıfta ilk, ilk sene geçememiştik analitik bir ve analitik ikiden. İkinci sene ama genel olarak herkes geçmişti. Yani temizleme yılına denk gelirseniz çok şanslısınız. Bu arada gerçekten şunu belirtmek istiyorum. Bu benim bir isyanım, bir yakarışım. Sevgili çanı yükselten arkadaşlarım. Mezun olduktan sonra evlenecektiniz de neden çanı o kadar yükselttiniz? Evet, kaç yılda mezun oldum? Az önce bahsettiğim ilk derste Ahmet Hoca'nın dediği cümle, işte ailenin size en az beş yıl beklemesin. Üst sınıftaki arkadaşlardan da gerçekten çok kalan vardı. Kimisinin altıncı yılı, kimisinin yedinci yılı. Ben de çok başarılı bir öğrenci <laughs> değildim. Çünkü gerçekten sevmiyordum arkadaşlar. Bölümü sevmiyordum yani. Bölümden o kadar nefret ediyordum ki bizim bir Facebook grubumuz vardı Marmara Matematik diye. Her tercih döneminde oraya öğrenciler soru sorarlardı. İşte tavsiye ediyor musunuz? Yazmalı mıyım diye. Benim hepsini istisnasız yazdığım tek cümle var. Kendini, aileni, hayatını seviyorsan lütfen buradan <laughs> uzak dur. Ama ortamımı çok seviyordum, arkadaşlarımı çok seviyordum. Özellikle okulumu çok seviyordum. Bölümden bazı arkadaşlarımla butik bir dershanede çalıştığımız için ilk sene çok iyi değildi notlarım. İkinci sene derslerime asıldım. Biraz toparladıktan sonra toparlama dediysem yine alttan üç dersim var. Normalde her dönem biz dört ders alıyorduk. Ben hiç dört ders aldım hatırlamıyorum. İkinci sene çalışmadım. Devamsızlık yapmayıp derslerime yoğunlaştım. Üçüncü sene tekrar butik bir dershaneyle anlaşıp çalıştım. E, o yüzden yine derslerim düştü ama üçüncü sınıfın ikinci döneminde bizim kampüsteki merkez kütüphanesi yerinde merkez kütüphanesi yedi yirmi dört açık olmaya başladı. O yüzden kütüphanede çalışmaya başladım. Gerçekten hayatım boyunca verdiğim en doğru karar kütüphanede ders çalışmaya başlamak. Herkesin bir masası vardı. Hemen ben de kendime bir masa yaptım. Bölümden arkadaşlarla çalışıyorduk. Başka bölümden arkadaşlarla çalışıyorduk. Hem sürekli okulda olmamı sağlıyordu, hem sürekli ders çalışmamı sağlıyordu. Arkadaşlar şunu diyebilirim ki ben arkadaşlarım ve merkez kütüphanesi sayesinde mezun oldum. Evet, dört yılda mezun oldum. Kolay olmadı. Gerçekten anlatırken çok kısaymış gibi geliyor ama çok zorlu bir süreçti. Yani matematik okuyan halinden ancak matematik okuyan anlar. Dıştan diyebilirsiniz ki ne kadar zor olabilir. <laughs> Arkadaşlar buyurun deneyin. Beraber konuşalım ne kadar zor olabileceğini. İlk olarak şunu unutmayın, tekrar tekrar söylüyorum. Lise matematikle karıştırmayın. Lise matematik bir temel. Öyle düşünün. Öğreneceğiniz dersler söylediğim gibi analiz üzerine, ispat üzerine, soyut düşünme üzerine. İyi düşünün, iyi karar verin. Evet, matematiği sevebilirsiniz. Bölüm okurken matematiği daha da çok sevebilirsiniz. Matematikten nefret edebilirsiniz. Pişman mıyım? Pişman değilim. İyi ki okumuşum diyorum çünkü gerçekten matematik düşünmek, matematik bilmek sizi ayrıcalıklı kılıyor. Çünkü herkesin yapamadığı bir şeyi senin yapıyor olman manevi olarak da inanılmaz bir haz sağlıyor. İyi düşün, iyi karar verin. Diyelim ki bölümü kazandığında seninki devamsızlık yapmayın. Bu zaten diğer bölümler için geçerli ama özellikle matematik bölümünde dersi lütfen dinlemeye çalışın. Zaten çoğu dersi dinleyerek bile anlamayacaksınız. Ama en azından birkaç soru aklınızda kalır. O an arkadaşlarınıza ya da hocaya sorarsınız.
No, güzel notlar alırsınız. Sınav döneminizde de inanılmaz size kolaylık sağlar. Kesinlikle grup çalışmasına önem verin. Her kesimden arkadaşınız olabilir ama özellikle ders çalıştığınız bir grubunuz olsun. Şunu söyleyebilirim. Ben gerçekten yüzde seksen arkadaşlarım sayesinde mezun oldum. Bizim grupta herkesin bir görevi vardı. İşte kimisi ispat yapardı, kimisi ödev sorularını çözerdi. Ben de not bulurdum. <laughs> Benim görevim not bulmaktı. Çünkü herkesle aram iyiydi. Herkese bir muhabbetim vardı. Üst sınıftan muhabbetim vardı. Alt sınıftan muhabbetim vardı. Sınıftaki genel herkese hakimdim. Üniversitede şunu söyleyebilirim. Not tutmak çok önemli arkadaşlar. Gerçekten not tutan insanlar el üstünde tutulur. Güzel not, not tutmanız lazım. Not tutamıyorsanız not tutanlarla aranızı iyi tutmanız lazım. Elinizde eğer güzel bir not varsa sınavı yüzde elli başarmış sayılırsınız. O yüzden ben not bulurdum. Not alışverişinden ben sorumluydum. Sınav haftasında kütüphaneye kapanırdık. Sınava iki saat kala kütüphanede buluşurduk. O son ders anlatımları çok işe yarıyor. Ve hocadan ziyade mesela birinin size anlatması, sizin düzeyinize birinin size anlatması gerçekten çok etkili. Bir konuyu zaten en iyi anlatarak anlarsınız arkadaşlar. Bunu unutmayın. Diğer bir husus arkadaşlar, bu da çok önemli. Bölüm hocalarınızı aranızda iyi tutun. Belki çoğunuz üniversitede kalmak isteyeceksiniz. Yüksek lisans yapıp akademik olarak devam edeceksiniz. Eğer böyle düşünüyorsanız zaten iki kat daha önemli bu husus. Hocalarınızı aranızda iyi tutun. Önlere oturmaya çalışın. Hocalarınızla muhabbetiniz seviyeli ama e, güzel olsun. Hocalarınız sizi tanısın. Kulakları çınlasın. Faruk Hoca'ya soru sormak imkansızdı. Diferansiyel denkleme geliyordu. Matematik okuyanlarda bir ego var, kabul ediyorum. Ben egoya karşı değilim. Mehmet, Mehmet Şef bile ne diyor? Birazcık olmalı ama altını doldurabildiğin sürece. Bir hocamız vardı gerçekten, Faruk Hoca. Yani soru soruyor musun, <laughs> dayak mı yiyorsun, cevap mı veriyorsun da belli değil. Bir yanlışını bulur da söylersen git silah al, çek vur kendini, yani o kadar söyleyeyim. Kesinlikle okulunuzun kütüphanesini kullanın. Eğer kütüphane yedi yirmi dört açıksa gerçekten çok güzel bir şey bu. Kütüphanede çalışmaya alışın. Bunu K P S S videosunda da söyledim. İlle bölüm dersinde çalışmak zorunda değilsiniz. Herhangi bir dersinde. Yani ne yapacaksan kütüphaneyi kullan. Çünkü kütüphane ortamında herkes ders çalıştığı için sen istemesen de ders çalışmak istiyorsun. Ben hem bölümden kütüphane sayesinde mezun oldum hem de K P S S'yi gerçekten kütüphane sayesinde kazandım diyebilirim. Bir masam vardı, kitaplarımı oraya yardım, notlarımı asardım aynı odamdaki masa gibi. Onlar orada durdu, hem yanımda sürekli taşımak zorunda kalmazdım. Bu arada şunu belirteyim. Sene içinde öğrencileri Marmara Üniversitesi'ne götürdüm üniversite gezisi için. Kütüphaneye girdiğimde <laughs> gerçekten kütüphaneyi tanıyamadım. Marmara Üniversitesi'nin kütüphanesi inanılmaz güzel olmuş. Dedim ki ben özel okulun kütüphanesine mi geldim? Bizim zamanımızda asla öyle değildi. Tahta masalar vardı. Daha eskiydi. Yine de seviyordum. Güzeldi. Şu an gerçekten çok iyi. Ama geçen gittiğimde beni almadılar. <laughs> Üçüncü vlogumda galiba, izlemeyen varsa buraya bırakırım. Eğer devlet üniversitesindeyseniz kesinlikle yaz okullarını değerlendirin. Bu not yükseltmek için de olabilir. Kaldığınız bir dersi tekrar alıp geçmek amacıyla da olabilir. Yaz okulları gerçekten çok faydalı oluyor. Ben çoğu dersimi yaz okulu sayesinde verdim. Böylece hem dönem içinde daha az ders almış oluyorsunuz hem de okula bağınızı koparmamış oluyorsunuz. Diğer bir husus, gerçekten bu da çok önemli arkadaşlar. Derse göre seçim yapmayın, hocaya göre seçim yapın. Yani benim düşüncem bu. Mesela bizde bazı dersler vardı çok kolay ama hocası çok zorlayan bir hoca. O yüzden geçmek çok zor oluyordu. Ders kolay olsa bile.
Ben direkt hocaya göre seçim yapardım. Eğer bir hocayla aram iyiyse, ders anlatımını seviyorsam ya da geçmesi daha kolaysa, ders zor olsa bile kesinlikle gider o hocanın dersini seçerdim. Benim Marmara Matematik serüvenim iki üç video sürer aslında anlatmaya kalksam. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Başka bölüm dalları ile ilgili merak ettiğiniz şeyler varsa yorumlarda benimle paylaşın. Buna benzer videolar gelmeye devam edecek. Videolarımdan haberdar olmak için kanalıma abone olabilirsiniz. Görüşmek üzere. Biz ilk derse gittik. Lay lay lom. Ya çok güzel. <laughs> Bir amca duvara yazı mı yazıyor, bir şey yapıyor. Bölümde ben çok zorlandım. Esma'nın drama. Ah arkadaşlar, ah anlat anlat bitmez. Gerçekten iki üç video yapsam anca dökerim içimi. Umarım videom Umarım ya öf, şu sonları yapamıyorum bir türlü. Başka bölüm dalları, başka bölüm dalları analitik bir dersimize yaklaşık üç amfi yakla, analitik bir dersimize yaklaşık iki amfi <laughs> analitik H I V'in kabusu resmi <laughs> ya, söyleyemiyorum. Bizim okuldaki merkez kütüphanesi yirmi dört saat açılmaya karar <laughs> merkez kütüphanesi karar vermiş. Hadi ben yirmi dört saat açık kalayım. Evet, e, evet bu videoda diğer evet bu videoda evet bu videoda da diğer e, of çok hızlı konuşuyorum ya. Evet arkadaşlar, çok düşünenler, çok zekiler, çok hızlı konuşurlar. Bunu unutmayın.